Evet sevgili dostlarım, hepinize merhabalar. Örnek teknik analiz videolarımızla devam ediyoruz. Bir hissemiz daha var. yüzde yüz üzeri marj yakaladığımız. Bunları size anlatıyoruz. Bunları size nasıl anlatıyoruz? Yol göstermek için. Manipülasyonlara, spekülasyonlara, üçkağıtçılara gelmeden dostlar nasıl kendi hisse analiz edebilirsiniz? Ciddi marjlar kazanabilirsiniz. Sizi motive etmek istiyoruz. Bir tane videomuz vardı. Ömer böyle güzel başlıkları çok sever. Patlamaya hazır hisseler diye paylaşmıştı. Evet, patlamaya hazır hisselerden patlamış hisse var mı ona bakacağız. Evet dostlarım, öncelikle SAFKR diye bir hissemizi açmıştık. Burada Ömer istersen biz o SAFKR hakkında ne demişiz? O videoyu bir açarsak arkadaşlarımıza bir yol gösterme olur. Bakın burada da ufak bir direnç kırılımı var sevgili dostlarım. Bakın şirketimiz ne kadar güzel, yatırımcını üzse de ne kadar güzel bir düşen trenddeymiş. Ama burada bir kırılım olmuş. Ama kırılım beni tatmin ediyor mu? Hayır. Hacim arayacağım dostlar. Birinci durum olumlu. En azından düşen trendi kırmış. Çok iyi. Yeterli mi? Hayır. İkinci durum hacim arayacağım dostlar. Hacim. Yukarıya hacim bekleyeceğim. O yüzden bunu teknik olarak takip eden dostlarım da şöyle takip edebilir. Mesela on beş noktasına alarmlarını kurabilir. on beş noktasından sonra bu hisse nasıl gidecek? on beş noktasını stop yapmak şartıyla. Şu an direnç noktası on beş noktası ama on beş noktasını geçer. Bir de hacim gelirse zaten ucuz şirket, on beş noktasına stop koyup takip edeceksin. O yüzden SAFKR'ı da lütfen ama lütfen takip edelim dostlar. Özellikle on beş üstünde ben bu hisseyi takip ediyorum. on beş üstünde merak ediyorum alıcılar güçlenecek mi? Evet dostlar, SAFKR'ı almışız. Tabi biz dostlar burada paylaştığımız grafiklerin manipülasyondan uzak olmasına özen gösteriyoruz. Gerçekten doğru hisseler, temeli düzgün hisseler. Yani şimdi teknik olarak biz burada teknik analiz yapsak ama biz bilançoya da sadığız. Teknik analiz yapacağız ama bilanço tarafında da iyi olan şirketler üzerinde teknik yapacağız. Çünkü büyük oyunlara, manipülasyonlara gelmeyelim diye. SAFKR'ı dostlar o zaman incelemeye başlamıştık. Yol göstermek, nasıl bir hisse incelenir? Yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir trend bulmuştuk. Şurada aşırılaşmalar vardı. Pardon ya, günlükte bakıyormuşum ben Ömer. Heh, pardon, pardon. Heh. Biz hep günlükte bakıyoruz. Çok karmaşık gelirse burada bakıyorduk. Evet dostlarım, şurada gördüğünüz trendi biz bulmuşuz. Orada da onu konuştuk. O zaman hisse ta buralardaydı, yani on ikilerdeydi. Daha şu yükseliş yoktu. O zaman dedik ki Ömer'le bir, iki, üç, aşırılaşmış dört, beş, böyle bir trend vardı. Biz de dedik ki pürüzleri biraz azaltalım. Pürüzleri azaltmak demek periyotu bir haftalığa getirmek demek. Evet, periyotu dostlar bir haftalığa getirdiğimizde çok önemli bir sinyal gördük. Bakar mısınız dostlar? Ne kadar güzel bir trend. Düşen trend de olsa çok güzel. O yüzden dostlar bakın, kanal düşen kanal da diyebilirsiniz. Lütfen ama lütfen çok güzel bir sıkışma alanı, Çok güzel bir düşen kanal bulsanız bile dostlar bu düşen kanal deyip onu kapatmayın. O düşen kanal elbet kırılacak. Her gün, her hafta kontrol edin ki biz bu hissede öyle yapmıştık. Ne olmuştu? Biz bu hissedeki birinci tüyomuz dostlar, tamam, bir düşen trend bulmuştuk ve bu düşen trend şurada mavi yukarıya zorluyordu. Ve hemen hacime bakmıştım. Hacim ölü benim için en önemli şey. Hacim ölü demek ne demekti dostlar? Artık ne alıcı ne satıcı kalmış. Tamam, alıcı yok ama önemli olan bu düşüşü sağlayan satıcılardır. Satıcı da yok. Yani bu ne demek? Bu trend sona gelebilir. İlk sinyal. Ben buna o gün konuştuğumuzda da aynısını söyledim. Hacim diplerde. Ben ne bekleyeceğim dostlar? Hacim artışı bekleyeceğim. Çünkü neden? Bu hissede hacim gittiyse dostlar, bakın şuraya çizgi çekiyorum. Hepsini siliyorum. Dostlar bir şuradaki hacime bakın, bir şuradaki hacime bakın. Hisse kırılımdan sonra ilgi görmeye başlamış. Hacim neydi? İlgi demekti. Hacim neydi? Alışveriş demekti. Alışveriş varsa bir yerde insan kala, pazarlarda da öyle değil mi dostlar? Pazarda üç beş kişi varsa kimse para kazanamaz. Ama pazarlarda binlerce kişi varsa herkes para kazanır. Mantık o mantık. Çünkü neden? Bakın burada da pazarda insanlar artıyor. İşte hacimi bu şekilde yorumlayın. Ve dostlar biz yine basit bir analizde dedik ki bu hisse buradan kırıldı. Bu hisseyi takip etmenizde fayda var dedik ve bu hisse dostlar ne kadar bir marj bırakmış? Hemen ona bakıyorum. yüzde yüz otuz dostlar. Yani hissemiz on ikilerden otuzlara kadar dayanmış. Tabi düzeltme yemiş. Biz zaten şu an geçmiş veriyi, geçmiş yaptığımız analizde açtığımız işlemle ne olduğunu konuşuyoruz. Şu an bu hisseyi sattık aldık demek yanlış. Şu hissenin yeni durumuyla alakalı yükselecek ya da düşecek demeyi. Bunlar yatırım tavsiyesi değil. Sadece siz dostlarımıza nasıl basit etkili teknik analizde yüzde yüz otuz bir para, yani bu ne süresi içinde olmuş Ömer? yirmi dokuz Mayıs'tan iki buçuk ayda dostlar yüzde yüz otuz bir kazanç. Yani biz bunu yaparken endekse de bakmadık, ona da bakmadık. Sadece dostlarım basit bir şekilde özellikle katıldaki dostlarımızın bildiği bir düşen trend, hop düşen trend, yeni bir tepe, yeni bir düşük dip, yeni bir düşük tepe, yeni bir dip. Ama artık trendin şurada kırıldığını fark ettik ve buraya çizgimizi çektik. Hacim bekledik. Zaten hacim geldi. Hacim trendi desteklemeli demek bu demek. Yani fiyat artıyorsa hacim de artmalı. Zaten şuradaki ölü hacime bakın, bir şuradaki hacime bakın. İşte bu hacim, bu hacimdeki alıcılar, kurumlar hepsi onları temsil ediyor. Onlar bu hisseyi on ikilerden otuz liralara kadar çıkartmış. Basit analiz budur dostlar. Biz hep ne diyoruz? Efsane bir futbolcu şöyle diyor. Futbol basit bir olaydır.
Zor olan basit futbol oynamaktır. Biz de bunu teknik analizde diyoruz. Teknik analiz basit bir olaydır. Zor olan basit teknik analiz yapmaktır. Bakın sayfa ne kadar temiz. Buralara indikatör de ekleyecek. Ha, işin içinden ben çıkamasaydım, hacimle bu şirketin yönünü tayin edemeseydim R S I'dan, M A C D'den, Bollinger Band'ın sıkışmasından destek alacaktım. Ama hiç gerek yok dostlar. Sadece trendleri takip ettim. Lütfen trendlere önem verin. Trend kavramlarını çok iyi öğrenin. Hatta normal kanala attığımız normal tarafta trend takipçisi bir, iki, üç, dört diye bir seri var. Lütfen onayı dinleyin. Ora hiçbir kursta anlatılmaz detaylı. Ama işin özü odur. Sadece o dört tane seriyi bilip burada işlem yaparsanız burada yüzde yüz otuz kazanabilirdiniz dostlar. Biz bunlar şimdi olup biten grafikler değil. Önceden incelediğimiz gidi-, gitme potansiyeli olan ya da sizlere örnek bir hisse nasıl incelenir diye gösterdiğimiz hisseler. Lütfen bunlara önem verin. Ha, ekstradan da ben bu işi öğrenmek istiyorum diyen dostlarımız zaten katıl tarafında bu işi en detaylı şekilde öğreniyoruz. Burada birinci sizlere önerim, inanın paranız pul olmasın. Yoksa teknik analizi doğru yerden öğrenirseniz doğru yerden hisse alıp para kazanabilirsiniz. Daha böyle sizlerle beraber paylaşacağımız önceki analizler, analizlerden bir sürü göstereceğimiz daha hissemiz var. Mavi demişiz mesela. Mavi altmışlardan yüzleri geçmiş. Bunlar hep analiz ettik dostlar. Bunlar sizlere bir hisse incelerken nasıl incelenmeli diye örnek yaptığımız tablolar, incelemelerdir dostlarım. Lütfen ama lütfen dikkatli bir şekilde dinleyip manipülasyona, spekülasyonlara gelmeden kendi yatırımınızı kendiniz yapabilecek kıvama gelin. Kanalımıza verdiğiniz desteklerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınız için şükranlarımı sunuyorum. Görüşmek üzere, saygılarımızla.